Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kanıtlı bir şekilde Instagram'da takipçi nasıl arttırabiliriz? Sizlere bunu göstereceğim. Ve bunu yaparken hiçbir şekilde uğraşmayacaksınız. Hiçbir şekilde emek vermeyeceksiniz. Sadece takipçilerinizi arttıracaksınız. Son zamanlarda en çok istenilen şey Instagram'da takipçi arttırmak. Çünkü insanlar sosyal medyada fenomen olmak istiyor. Size anlatacaklarımı detaylı bir şekilde dinler ve videoyu sonuna kadar izlerseniz Instagram'ın yeni fenomeni siz olacaksınız. O zaman arkadaşlar hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Sadece benim dediklerimi dikkatli bir şekilde dinleyin ve anlattıklarımı arkadaşlar uygulayın. O zaman videomuza geçelim. Aşağıdan da abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman videoya geçiyoruz. Arkadaşlar öncelikle açıklama kısmındaki linke tıklıyorsunuz ve karşınıza mutlumayim.com geliyor. Şimdi burada arkadaşlar sizlerin hızlı bir sürede fenomen olmanıza yarayacak faktörler var. Şimdi buraya geldiğiniz zaman buraya kayıt olmanız gerekiyor. Kayıt ol bölümüne tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar sizden istenilen şey kullanıcı isminiz, mail adresiniz, telefon numaranız, parolanız ve parolunuzun tekrarını istiyor ve robot olmadığınızı burada belirtip kaydınızı olduruyorsunuz. Şimdi arkadaşlar size şu bilgi de vermek istiyorum. Türkiye'nin en güvenilir sitesi mutlubayim.com arkadaşlar. Çünkü sizlere yanında görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar saniyesinde 7/24 canlı sohbet hatları var. Ve aşağıda WhatsApp var. Yani WhatsApp konuşmaları. Sizlere 7/24 saat hizmet veriyor bu site. Şimdi siz buraya kayıt olduktan sonra buraya giriş yolu bölümüne tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra yapmış olduğunuz arkadaşlar girişleri, şifrenizi ve postanızı buraya girip buraya girişinizi yapıyorsunuz. Şimdi ben buraya bir güzel bir girişimi yaptım arkadaşlar. Evet. Şimdi karşınıza bu şekilde bir sayfa geliyor. Burada ne yapmanız gerekiyor bunu da anlatacağım size. Şimdi bakın arkadaşlar 3 noktaya tıklıyorsunuz. Ben önce kendi takipçimi arttıracağım. Sonra sizlerin kendi takipçisini nasıl arttırırsınız bunu anlatacağım. Şimdi yeni sipariş bölümüne tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan aşağı doğru geliyoruz ve kategori diyor. Şimdi burada sadece arkadaşlar nasıl diyeyim size Instagram yok. Burada TikTok'ta var arkadaşlar. Aşağıdan da TikTok servislerini kullanabilirsiniz. Ben diyelim ki arkadaşlar Instagram Türk takipçi servisleri, Instagram aktif karışık takipçi hizmetleri, Instagram takipçi çekilişle %100 organik. Burada hepsi var arkadaşlar. Siz bunlardan hepsini yapabilirsiniz. Ve sitenin size şöyle bir ayrıcalığı var. Size her şeyi açık açık söylüyor arkadaşlar. Mesela size şöyle söylüyor. Instagram bot takipçi hepsi düşer. Mesela bu şekilde takipçiler de var. Ama burada Türk takipçi servisleri de varmış arkadaşlar. Yani bunlar düşmeyen takipçi. Burada da servis kısmına geliyoruz. Arkadaşlar burada detaylı takipçi diyor. Şimdi burada 1000 takipçinin fiyatı 5 TL'ymiş. Diğer sitelerde Türk takipçi 1000 takipçinin fiyatı en az 30 TL. Burada arkadaşlar uygun fiyatı alabiliyorsunuz. Ben buradan tıklıyorum mesela arkadaşlar. Aşağı doğru geliyorum. Link diyor. Link kısmına arkadaşlar kullanıcı isminizi giriyorsunuz. Benim orijinal kullanıcı ismim Official Emin Deniz. Miktar. Mesela ben miktar arkadaşlar 1000 takipçinin fiyatı 5 TL olduğuna göre ben bir 1000 takipçi diyeyim arkadaşlar. Hemen şöyle 1000 takipçimiz buraya yazalım.
Evet, 1000 takipçi ücreti diyor. Ücretimiz 5 TL'ymiş arkadaşlar. Ben buradan siparişi ver diyorum. Şimdi arkadaşlar siparişimiz buraya alındı. Görmüş olduğunuz gibi 10 lira bakiyem vardı, 5 liraya düştü. Şimdi arkadaşlar buradan 3 noktaya geri tıklıyoruz. Ve siparişlerin diyor. Yani kendi siparişlerim. Benim almış olduğum sipariş. Şimdi siparişimiz alındı. Aradan bir 5 dakika sonra falan takipçilerimiz gelecekmiş. Şimdi isterseniz isterim hesabımıza gidelim. Takipçinin hemen geldiğini görelim. Evet arkadaşlar, şu anda isterim hesabıma geldim ve takipçilerimin ne kadar arttığını görüyorsunuz arkadaşlar. Sayfayı her yenilediğimde takipçiler gelmeye devam ediyor. Ve sistemde şöyle bir şey var arkadaşlar. Pazar, bugün günlerden pazar. Herkes evinde olduğu için takipçi alıyor. Eğer bunu hafta içi yaparsanız daha da çok hızlı bir şekilde takipçi arttırabilirsiniz. Ama şu anda gayet hızlı bir şekilde takipçilerim artıyor diyebilirim. Zaten sayfamı yenilediğim zaman da arkadaşlar takipçilerim güzel bir şekilde burada da yenileniyor. 4679 oldu arkadaşlar. Birazdan takipçilerimize de baktığımız zaman bunun 5000, 6000 olduğunu da göreceğiz. Çünkü sistem bana yavaş yavaş takipçilerimi hızlandırıyor. Ve arkadaşlar göndermiş olduğum bu servis organik Türk takipçi, yani bot değil. Şimdi arkadaşlar sistemimize biraz daha devam edelim. Şimdi burada geliyor arkadaşlar. Peki biz buradan arkadaşlar bir de like nasıl alacağız? Onu ben size göstereyim. Yani beğeni nasıl alacağız? Yine arkadaşlar kategoriden Mutlu Bayram kampanyası diyor arkadaşlar. Biz buradan özel TikTok takipçisi varmış arkadaşlar. Instagram takipçi maksimum var arkadaşlar. Bunlar özel sistem bu arada, haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar isterseniz bu şekilde yapabiliyorsunuz. Üste bakın, aşağıda en altta Instagram Türk beğeni maksimum 5K. 4,5 TL'ymiş arkadaşlar. Tamam, biraz da beğenimizi arttıralım. Şimdi bizden bir link istiyor arkadaşlar. Buraya bir link girmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar Instagram hesabımıza giriyoruz ve bir link alalım. Şimdi link almayı bilmeyen bazı arkadaşlarımız oluyor. Onu da şuraya tıklıyoruz mesela arkadaşlar. Şuradan 3 noktaya tıklıyoruz. Buradan bağlantıyı arkadaşlar kopyalıyoruz. Şu anda benim 203 like'ım varmış. Birazdan bunu arttıracağız. Şimdi bağlantıyı kopyaladık. Arkadaşlar linkimizi giriyoruz. 1000 tanenin fiyatı arkadaşlar kaç liraymış? 4,5 TL'ymiş. Bence gayet uygun. Evet, 1000 tane diyorum ve siparişimi arkadaşlar ver dedim. Evet, şu anda beğenilerimizin de siparişini vermiş bulunmaktayız. Şu anda arkadaşlar benim 5 kuruşum kaldı. Birazdan size bu siteyi nasıl bakiye yükleyebileceğinizi de anlatacağım. Çünkü 10 liraya burada çok güzel bir şekilde arkadaşlar takipçilerinizi, beğenilerinizi, yorumlarınızı arttırabilirsiniz. Ve bu sistemin bir ayrıcalığı var arkadaşlar. Organik bir şekilde de oluyor. Yani hem bot hem de organik sizlere çalışıyor. Şu anda arkadaşlar servislerimize devam edelim. Bakalım bizim kaç tane arkadaşlar siparişimiz varmış. Şu anda 2 tane siparişimiz var arkadaşlar. Takipçilerimizi görmüş olduğunuz gibi gelmeye devam ediyor. Burada da arkadaşlar beğenilerimizi arttırdık. Bir de Instagram'a geçip beğenilerimizi arttırıyor mu? Bunu deneyelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu anda Instagram hesabımıza geldik ve 5029 takipçi olmuş arkadaşlar. Hala da hızlı hızlı takipçi göndermeye devam ediyorlar. Arkadaşlar bu arada like'ımız da 200-300'dü, 296 olmuş. Yani hem like hem de takipçilerimiz hızlı bir şekilde artıyor. Sistem arkadaşlar pazar günü olduğu için biraz daha yavaş işliyor. Ama normal hafta içi falan sizlere çok hızlı bir şekilde takipçi gönderebilir. Arkadaşlar peki biz buraya bakiye nasıl yükleyeceğiz? Bunu anlatacağım. Takipçilerimiz, beğenilerimiz bizlere geldi. Şimdi 3 noktaya tıklıyoruz arkadaşlar ve burada bakiye ekle kısmı var. Buraya tıklayarak şimdi burada ödeme yöntemi diyor arkadaşlar. Burada havale yapabiliyorsunuz veya direkt paranızı gönderebiliyorsunuz. Diyelim ki siz buraya havale göndermek istiyorsunuz. Buraya ödemenizi yapacağınız tutarı giriyorsunuz. Mesela 50 TL arkadaşlar. 50 TL yazıyoruz arkadaşlar ve ödeme yap diyoruz mesela. Buraya yaptıktan sonra arkadaşlar biz hemen yönlendiriyorsa Akbank, Yapı Kredi. Burada arkadaşlar bütün bankalardan kullanabiliyorsunuz. Halkbank var arkadaşlar. Yani sizin hangi bankayı kullanıyorsunuz bütün IBAN numaraları burada var. Diyelim ki siz Ziraat Bankası'nı diyorsunuz. Buradan arkadaşlar mesela buraya yapmanız gereken şeyi ad soyad, TC kimlik numaranızın son 5 hanesi, telefon numaranızı arkadaşlar ve ödeme tarihinizi seçiyorsunuz. Ve ödemenizi arkadaşlar buraya yapıyorsunuz. Burayı yaptıktan sonra arkadaşlar hiçbir siteyi arkadaşlar sizlere önermiyorum. Bu siteyi arkadaşlar sizlere altını çize çize öneriyorum. Ve bu tarz videoların daha çok devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoya like atmayı, kanala da abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Arkadaşlar şu anda kartlarda çıkan videoları da izleyin.